Ay konuş ha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim ismim biliyorlar, bilenler bilir. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Çöp Adam Savaşları oynuyoruz. Ama yanımda kim var tahmin edin.
Tabii YouTube.
Tabii ki de Yusuf Selman Güller Yusuf var. Arkadaşlar YouTube, onun da bir tane YouTube kanalı var.
Kanalım var.
Benim de var arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle Çöp Adam Savaşları oynayacağız. Öbür oyunlarda yavaş yavaş geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben şunu oynamayı düşünüyorum. Ben ona bir basalım, oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, sesim geliyor mu gelmiyor mu tam bilmiyorum. Hani net değil mi? Evet mi bilmiyorum arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Evet arkadaşlar, ben şunu oynamayı istiyorum. Şuradaki son kalan onu bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, kanka annem var. <laughs> Durun arkadaşlar.
Ödüm patladı.
Ne oldu?
Sen annen geldi hala videoyu çek.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, şunu geliştiriyorum arkadaşlar.
Aman boşa gitti video.
Neden?
Çünkü annen geldi benim.
Bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz, benim annem var. Geldi kapıyı. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya geldik.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ve bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Karşı takım da var.
bütün gizemleri
Şimdi bu zor mod tabi. Of.
çözmeye çalışacağız.
Ne yapacağımı bilemiyorum. Neyse. Ben buradan böyle bir sürü adam yollayacağım.
Ve çok değişik şeyler yapacağız. Arkadaşlar ben böyle arayüzü başlattığımda ilk videoyu çektiğimde bir anda oraya bir baskın açıldı. O yüzden yani o videoyu yükleyemedim.
Benim bir tane zombi varmış arkadaşlar. Ve ben bunu kullanacağım. Herkes de arkadaşlar taktiğe bakın, gördünüz mü? Çok güçlü.
Arkadaşlar geliyorsa ben video çekiyorum.
Ana. Evet, şunu öldürmeye çalışıyoruz.
Mükemmel.
Evet arkadaşlar. Olacak mı bilemiyorum. Bir sürü adam getirmeye tahmin ediyorum. Ve bir tane zombi. Zombi.
Man the fort. Defend.
Zombi çıkartayım mı? Çıkartmayayım mı bilemedim. Arkadaşlar.
Ben zombi çıkartayım ya direkt. Evet arkadaşlar, çıkarttım. Ve çıkartınca da lan dalın dalın lan. Dalın askerler, dalın askerler. Askerler yaparsınız askerler lan, hadi askerler. Bu zor mod biraz, oynamam zor. O yüzden. Bir tane zombi attım. Ve zombiler de bir şeyler atıyor arkadaşlar. Ve bir, evet. Abo biraz zor arkadaşlar ya. Bu bayağı zor. Öldürün lan, öldürün lan, öldürün lan. Paşalarım, paşalarım. Hadi lan, yaparsınız lan, hadi lan. Hadi lan, hadi lan, hadi, hadi. Hadi başaralım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar onların da az kaldı, bizim de az kaldı. Okçular arkadan 4 tane. Okçular, okçular, okçular. Hadi lan, öldürün lan herkesi. Herkesi öldürün oğlum. Kimseyi bırakmıyoruz, tamam mı? Kimseyi, hadi askerler. Evet arkadaşlar. Bence bu eli yeneceğim, bilemiyorum. Hadi yenerim. Tamam. Geçin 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 geçin. Oo, değmesin değmesin. Aa, çok pis. Abo. Zombiler <laughs> ne yapacaklar bilemiyorum. Bir sürü adam çağıracağım ve öldürmeye çalıştıracağım. Gelirler, dalın dalın abi, direkt dal. Tut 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 tut. Arkadaşlar böyle yaparsanız hem okçu hem de vurucu alın. Ama bundan da adamları bulacağım. Oha. Bayağı zor çıktı adam. Hadi, hadi lan, hadi. Hayır. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar okçu var burada ya. Çok zor. Okçu, bir tane okçu. Ne yapacaksın okçu bize? Arkadaşlar bu sıra bunu. Abo! Bize elektrik verdi. Neyse. Okçular. Lan durun lan lan. Ya dalın lan. Öldürün şunları lan. Öldürün şunları lan. Yeter lan. Bıktım lan sizden. Dalın lan. Hadi dalın arkadaşlar. Dalın. Oo, bizimkiler iyice herkes öldürüyor. Oo, bizimkiler yaktılar herkesi.
Geri çekilin. Geri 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 geri. Onların şeyleri, taşçılar çok az kaldı. Ve biz buradan adam çağıracağız bir sürü. Tamam lazım. Ve bizimkiler para toplamaya çalışsın ya. Kötü oldu. Aynında. Koş. Attack. Attack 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 attack. Çatır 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 çatır. Yeriz vallahi ya. Bunları buraya getirmemeye çalışacağız arkadaşlar. Getirirsek hem onlar para kazanır. Onlar öyle okçu getirir. Sıra biz de kazanmaya çalışacağız. Biz de attack attack. Hadi lan aslanlar. Hadi lan. Lan sizi yeriz bakın. Ha, üf. Sizi yeriz valla. Arkadaşlar bakın böyle bir sürü adam çağıracağım. Ama böyle öyle yapar. Biz de tamam, biz de çağıralım. Siz çağırdınız mı? Biz de çağıralım. Mifen, mifen, mifen. Bayağı burada. İzleyin ne yapacağım. Bir sürü adam çağıracağım. Bir sürü adam çağırmaya çalışacağım. Sonra saldır. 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 Saldır lan. Lan nasıl? Attack, attack, attack. Çatı topa topa topa. Da da da. Da da da. Da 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 da. Tamam. Ah değdi be. Neyse neyse bir şey olmaz. Okçu biraz da kılıççı. Arkadaşlar Ferit de gelecekti. Okul arkadaşımız. Ama o gelir mi belli değil. O da gelirse onda kanalı varmış. Bilmiyorum var mı yok mu? Yalan mı söylüyorum da. Ya ne yapıyorlar? Saldırın lan paşalar. Lan paşalar saldırın lan. Oklar yiyin onları. Yiyin lan onları. Adam. He? Güzel. Ok da yememiş olduk arkadaşlar. Okçu. Attack, attack. Lan attack. Attack.